Birinci modül öğrenme yöntemi konumuza devam ediyoruz. Öğrenmeyi etkileyen öğrenme yöntemi ile ilgili faktörler. A. Öğrenmeye ayrılan zaman. Aralıklı çalışma ya da toplu çalışma stratejilerini kullanırlar. Aralıklı çalışma günde birkaç saat veya haftada birkaç saat gibi program yaparak sistematik bir şekilde tekrar etmesi çalışmasıdır. Toplu çalışma, konu, ders, kitap ve benzeri sadece sınav zamanı sıkışık bir şekilde çalışma stratejisini anlatır. B. Öğrenilen konunun yapısı. Her öğrenme malzemesinin konu, ders, kitap ve benzeri kendine özgü bir yapısı vardır. Öğrenme malzemesinin yapısına göre parçalara bölerek çalışma ve bütün halinde çalışma olarak ikiye ayrılır. C. Öğrencinin bir öğrenme durumunda pasif olmasından aktif olmasına doğru giden süreç, dinleme, okuma, yazma, anlatma şeklinde oluşmaktadır. Pasif dinleyen, aktif anlatandır. Öğrencinin aktif duruma geçmesi için bir. Not tutma, iki. Önemli yerlerin altını çizme, üç. Gözden geçirme, dört. Ana hatları çıkarma, beş. Ana fikri çıkarma, altı. Grafik veya şema çizme, yedi. Örnekleri yazma, sekiz. Yüksek sesle tekrar yapma, dokuz. Başkasına anlatma şeklinde ifade edilir. D. Geri bildirim. İyi bir öğrenmenin gerçekleşebilmesi için öğrencinin öğrenip öğrenmediğini ya da ne kadar öğrendiği ile ilgili olarak bilgilendirilmesi durumudur. Geri bildirim yani dönüt, öğrenen açısından yararları. bir. Ön bilgilerinin doğruluğunu test etmiş olur. iki. Aktarmayla yeni yapılandırdığı bilgilerin geçerliliğine ilişkin bilgi edinir. üç. Konuya ilişkin mevcut anlayışını detaylandırmasına yardımcı olur. dört. Yeterliliğine ilişkin bilgi verir. beş. İçsel motivasyonunu arttırır. Öğrenmeyi etkileyen öğrenilecek malzeme ile ilgili faktörler. Öğrenilecek konu, şekil, şema, grafik, kitap, formül ve benzeri aktarılmaktadır. Araştırmalar kolay telaffuz edilen sözcüklerin daha kolay öğrenildiğini ortaya koymuştur.
Şimdi de bu farklılıkları madde madde ele alalım. A. Algısal ayırt edilebilirlik. Genellikle etrafındaki malzemeden kolay ayırt edilebilenler çabuk öğrenilir. Örneğin herkesin siyah giydiği bir ortamda bir kişinin beyaz giymesi buradaki önemli kavrama dikkat çeker. Morgan, dikkat edilen şey öğrenilir der. Öğrenilmesi gereken malzeme açısından konu ele alındığında ise öğrenilmesi gereken uyarıcının bölüm, paragraf, şekil, grafik, şema, formül ve benzeri diğer uyarıcılardan ayırt edilerek incelenmesi, irdelenmesi, anlaşılması yani öğrenilmesi gerekmektedir. B. Anlamsal çağrışım. Öğrenilmesi istenen bir kavram, bireyin önceki bilgi birikimi ile veya geçmiş yaşantılarıyla ne kadar ilişkili ise öğrenme o kadar kolay olur. Yani çağrışım yapar. Bir malzemeyi anlamlı yapan şeylerin neler olduğu ele alınmalıdır. Bunlar da çağrışımsal, kavramsal ve basamak dizinlerine ilişkin anlamlar olarak üçe ayrılır. Çağrışımlar, sözel bir malzemeyi çağrıştırırken çağrışım olur. Yani bir cümlede kullanılan kelimeler ne kadar çok yaşantınızda kullanıldıysa cümleyi hatırlamanız ve öğrenmeniz o kadar kolay olacaktır. C. Kavramsal gruplandırma. Bir nesnenin ve düşüncenin zihindeki soyut ve genel tasarımıdır. Felsefe açısından kavramın nesnelerin veya olayların ortak özelliklerini kapsayan ve onları ortak bir ad altında toplayan genel tasarım olarak tanımlanır. Bu durumda gemi kavramını tanımlarken ona diğer taşıtlardan, ayrıca suda giden diğer taşıtlardan ayıran özelliklerini, türlerini sınıflandırarak tanımlamak gerekir. Çağrışımsal anlam dizisi ve kavramsal basamaklar dizisi olarak birbiriyle karşılaştıracak olursak, çağrışımsal anlam dizisi özneldir, kavramsal basamaklar dizisi ise mantıksaldır. Çağrışımsal anlam dizisi bireyin geçmiş yaşantılarına dayanır. Kavramsal basamaklar dizisi ise her yerde, her zaman, herkes tarafından aynı şekilde oluşturulabilir. Öğrenme stratejilerine atfedilen değerin artmasının nedenlerini şu şekilde sıralayabiliriz. Öğrencinin öğrenme sürecindeki rolü, yaşam boyu öğrenme gereksinimi, öğrenme stratejilerinin öğrenme ürünleri üzerindeki etkisi olarak sayılabilir. Bu maddeleri tek tek inceleyecek olursak, A. Öğrencinin öğrenme sürecindeki rolü. Bilgiyi kendine özgü biçimde örgütleyip işleyerek edinen bir ögedir. Öğrenmenin gerçekleşmesi büyük ölçüde öğrencinin uygun öğrenme stratejisini kullanmasına bağlıdır.
B. Yaşam boyu öğrenme gereksinimi. Öğrenme kurumlarının en önemli hedefidir. Öğrenmeyi öğretme olarak ifade edilmektedir. C. Öğrenme stratejilerinin öğrenme ürünleri üzerindeki etkisi. Akademik başarısı, duygusal öğrenme ürünleri, tutum, güdü, benlik algısı gibi. Öğrenme güçlüğü yaşayan öğrenciler. Öğrenme stratejilerini kendi kendilerini geliştirmede yetersiz kalırlar. Öğrenme stratejilerini farklı bağlamdaki işlere uygulamada güçlük çekerler. Öğrenme stratejilerini kendiliğinden kullanamazlar. Kullandıkları stratejinin etkisiz olduğunu fark edip değiştiremezler. Daha karmaşık stratejiler kullanarak öğrenme çabalarının etkililiğini en üst düzeye çıkarabileceklerine inanmazlar. Not: Temel olarak stratejinin öğrenciye açıklanması, öğretmenin stratejiyi açıklayarak uygulaması, öğrencilerin uygulaması ve öğrenmenin değerlendirilmesi aşamaları izlenir.